Düzelmiyor. Bir keresinde de bir canlı yayında olmuş.
Neyse önemli değil, öyle dursun. Düzelirse düzelir.
Şöyle.
Biz ters duralım. <laughs> Başladı mı şu an canlı yayın?
<laughs> Böyle yan arkadaşlar oldu mu?
Başladı mı şu an?
Evet. <laughs> Neyse.
<laughs>
Bir, bir şeyde <laughs>
Arkadaşlar merhaba.
bir abonede ne yapalım diyorduk.
Bir, bin abonede hangi oyunda canlı yayın çekelim diyorduk. Ee, Minecraft'ta.
Minecraft'ta.
Gel bebeğim. Gel tatlım. Tamam öyle dursun. O dursun.
Tamam.
Bence mantıklı.
Neyse. Devam edelim.
Aa, bebeğim. Bebeğim fıstığım.
Baba neden çık çıkmışsın?
Çıkmadım ki. Dur. Heh.
Bade telefon, telefonumu bozdu az önce.
Evet. Bir de fıstığımız var burada. Bademiz var. Ne yapıyoruz? Ne diyoruz?
Oynadı. Dur ya. Yani bozuldu Bade. <laughs> Bade telefonu bozdu.
Bin abone arkadaşlar.
Evet. Hayırlı uğurlu olsun.
İnşallah hedef on bin.
Evet, şu an izlenme yok ama az sonra gelirler. Kapatayım orayı. Ha, tamam. Ee, şu anda babamın gelmesini bekliyoruz.
Hedef, hedef on bin olacak.
Baklava Kral davet etmesene ya. Şurada bir canlı çekiyoruz. Dedim canlıyı çekeceğimi bir de neyse. Arkadaşlar böyle şeker dünyası ya.
Rengarenk, rengarenk.
Neyse. Ee, şimdi yana Nether diyar yapacağım. Nether diyar. Bu blokları at. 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 Komut gireceğim arkadaşlar. <laughs> Üşeniyorum.
Neye gireceksin?
Komut.
Gir bu. Niye oyun daha girmedi?
Dur. Lütfen aynı olay sende de olmasın. Bendeki aynı olay. Evet, aynı olay galiba babamda da yaşandı.
Ne gibi bir olay?
Ee, girememe birbirlerimizin sunucusuna.
O şeker kutusu paketi mi? Ne?
Şeker diyarı.
Şeker diyarı.
Kutu olsa üstünü kapatırdım.
Git oraya otur hadi bebeğim.
Arkadaşlar size göstermem gerekirse şöyle bir olay yaşandı. Bir dakika kamerayı aç. Gördüğünüz gibi böyle takıldı burada.
Evet, takıldı kaldı.
Devam etmiyor.
Sohbet açacağım. Sohbet yoktu neyse.
Ya iyi de niye girmiyor yani anlayamadım ben şimdi. Bir daha şuraya mı gireceğim?
Oraya.
Bence şimdi açılacak. İçime doğdu. Öyle hissediyorum.
Ben benim tablette de aynı olay yaşanıyor. Kimsenin sunucusuna giremiyorum.
O, çıkayım komple sıfırdan şey yapayım.
Olur demedi. Ben de o sıra şurada canlı yayında şunları yapayım.
Sen de yapa dur bir şeyler.
Yani boş boş durmayayım. Böyle çek sütünü.
Ne kadar çok kar yağıyor.
<laughs> Ne? Hayır, oraya değil.
Sanki bu sefer girecek gibi.
Heh, geldi bu sefer.
Geldi değil mi?
Hı hı.
Dedim ya bir girecek gibi bu sefer.
O zaman tablette de aynısı olur. Tablete de yapacağım o zaman. Baklava kralı sunucuya gireriz.
Kankalar.
Baba sen de şu bloğu al. Sana vereceğim.
Bir saniye. Neredesin? Ha.
Gel gel gel. Dur orada.
Ver.
Önüme geç. Dur sana şey vereceğim şunu. Al.
Tamam.
Tamam şimdi bak, benim böyle çektiğim bu yere sen koya dur. Bak bu içeriye. Blok koy.
Bu içeriği dolduracak mıyım şu boşluğu?
Evet.
Şurayı.
Hı-hı.
Tamam.
Tamam arkadaşlar bu sütünü çektik. Çekiyoruz yani.
Şu an yaptığımız yerin adı ne acaba? Ne yapıyoruz yani?
Nedir diyarı?
Ne diyarı?
Nedir?
Nedir diyarı?
Bir dakika blok yukarıda olmasın. Bu ne bilgisayar kutusu gibi yaptım. Hani bilgisayar kutusu değil de yani neydi onun adı? Öyle yaptım.
Çok yaşa bebeğim.
Hop şöyle. Canlı yayında kişiler var mı? Hala bir kişi bekliyor.
Var mı kimse izleyen?
Yok. Bir kişi var.
Olsun. Bir kişi bir kişidir.
Like sıfır. Ha, arkadaşlar size söylemem gerekirse hani eskiden bir canlı yayın çekiyordum da canlı yayın kapatmıştı bir anda. Onun nedeni e, tek başıma çekemem. Çekememem canlı yayını.
Yaştan dolayı.
Evet, on üç yaş olayı. Yani tam olarak galiba dört yıl beklemem lazım. dört değil üç diyeyim. Çünkü şu anda e, on yaşına gireceğim. Az kaldı. Arkadaşlar babam orayı dolduruyor. Gördüğünüz gibi. Bak burayı da doldur. Burada da var ayna.
Dolduracağım da baba. Bitmiyor ki oğlum bu.
Ne güzel işte. Bitirmişsin. Ben de sana yardım edeyim şöyle. Ay. Bitti. Baba gel.
Tamam, bitti mi?
Şimdi şu şurayı sen yap. Burayı. Ben uzun yerleri yapacağım. Aa, tamam sen orayı yap.
Bade. Fıstığım, izlesene çizgi filmini. İzlemeyecek misin? Kapatalım mı?
Arkadaşlar Badi'yi de göstereyim mi size? Dur. Bade bak. Bak.
Tamam.
<laughs> Daha yeni bağlantı gitti.
Şimdi de benim gitti.
Hı, şimdi senin gitti.
İzleyen var mı?
Yok o çıkmış. Daha yeni ki. Yok şu anda. Bir var yani. Sen bir daha gir. Sen de gene aynı olay olacak. Diyecektim, girdi. Şurayı neden yapmadın? Tamam. Şu anda daha yeni arkadaşlar. Telefonda da sorun oldu, tablette de.
Nasıl gidiyor? Çok seri yapıyorsun. Tak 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 tak.
Sen de şey yapsan böyle hızlı hızlı tıklasan sende de aynısı olur. Ef koyamadım şuraya ya.
Hop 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 hop. Şöyle şurayı da çek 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 çek. Hop bitti. Güzel. Şurası kaldı. Burası kolay.
Şu duvarı da yapacak mıyız komple? Şurayı.
Evet. Ben zaten bak o duvar kadarını yaptım şu anda. Tek başıma. Sen orayı yap. Ben şimdi burayı yapacağım. Ben de sana yardıma geleceğim. Baba.
Ne yapıyoruz? Duvar örüyoruz. Duvar ustasıyız biz.
Evet doğru.
Tuğlacıyız.
Şimdi dekore etmek biraz kötü olacak. Şeker diyarı şöyle. Kaç kişiyiz hala bir. Lan o bir kişi neden çıkmıyor? <laughs> Gerçekten herkes çıkıyor. Gelen de yok. Benim canlı yayın neden düştü bu kadar? Burada bir parkur var arkadaşlar bu arada. Böyle. Şurası parkurun sonu. Buradan buraya atlayınca parkur bitiyor.
Sen bitirdin mi o duvarı?
Hangi? Evet şu anda senin yanına geldim. Hadi. Kaç kişiyiz?
Kaç kişiymişiz?
Bir.
Niye bu bir iki olmuyor bir türlü?
Daha yeni iki olmuştu, adam çıktı. Benim internet gidince. Hop. Bitti. Evet şimdi burayı bitirelim. Bitmedi. <laughs> Tamam bir dakika, kaç kişiyiz? Sıfır. Sıfır kişiyiz.
Sıfır kişi olması mümkün değil.
Bence de hiç mümkün değil.
Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü on Kasım'da Anıtkabir'e ziyaret ettik. Bugünün küçükleri, yarının büyükleri olarak ona minnettarız.
<laughs> Sıfır kişiyiz valla.
Saçma. Çok saçma.
Neyse. Önemli değil. Yapacak bir şey yok.
Ya dayın bir kişiydi, o da çıkmasa. <laughs> Ha, geri gelmiş.
Çoğalacak birazdan.
Anlamadığım şu şey nerede ya? Melihtu. Hani eski canlı yayınımda şey yapmıştı ya, o da gelmişti.
Neydi adı?
Sonra sormuştu. E, ben de ben de geleceğim diye falan filan. Sonra gelmişti ya. O nasıl, o neden canlı yayınıma gelmedi hala anlayamıyorum. Hala bir kişiyiz. Belki daha yeni oydu. İki kişi olduğumuzdaki. İkinci dakikadayız. Daha yeni internet yayın gittiği için e, sıfırdan başlattı. Yeni, yayın sıfırdan başlamadı ama şey sıfırdan başladı. Saniyeler. Çok saçma. Ben de şuradan arkadan getirdim. Ne bakıyorsun ya? Tamam, bitti. Şimdi bak şurası kaldı.
Bu duvar bitti.
Bitmedi. Ay duvar bitti ama şu yeri kır.
Nasıl bitti? Nereye?
Şu çimenleri. Böyle kır.
Niye? Ne alakası var?
Alakası yok. Ne alakası var? E bu altı da aynı şekilde yapacağız.
Yatsana mı kızım? Gel buraya.
Dur.
Gel.
Bu alt için yeni bir blok yapacağız.
Gel.
Yani bu alt.
Gel oğlum. Gel. Gel.
Dur, atamadım. Altı. Tamam.
Efendim?
Ee, ben şimdi sana bir blok verdim. Şu blok. Tamam mı? Şimdi sen bu bloğu koyma. Dur. Tamam mı? Şimdi şey yap sen. Böyle benim gibi çimenleri kır.
Hı?
Çimenleri kır.
Güneş dünyanın etrafında dönmüyor ki. Dünya güneşin etrafında dönüyor.
<laughs> Ee, sen de geldin. Dur ben ortaya yapayım bari.
Biz onu görmüyoruz sadece. Bak şimdi. Ben güneş olayım, sen dünya ol. Anladım seni. Zor rolü bana veriyorsun değil mi?
İstersen sen güneş ol Gaga. Ama dünya olursan konuyu daha iyi anlarsın. Tamam Ege, tamam. Önce dünya olayım, sonra güneş olurum. Hadi başlayalım öyleyse.
Neredesin sen?
Sen dünyasın ya, gözlerin Türkiye olsun. Ben dünyayım, gözlerim de Türkiye. Yavaş yavaş kendi etrafında döner misin Gaga? Öyle mi? Evet, şimdi dur. Beni, yani güneşi görebiliyor musun? Hayır Ege, göremiyorum. İşte şimdi Türkiye'de gece oldu. Ama başının arkası güneşi görüyor. Oradaki ülkelerde gündüz yaşanıyor. Acele etme Gaga. Anlayacaksın eminim. Şimdi kendi etrafında dönmeye devam et. O sırada benim etrafımda yavaş yavaş dönmeyi de unutma. Ay, başım döndü Ege. Ay. Durabilirsin Gaga. Şimdi beni, yani güneşi görüyor musun? Evet Ege, gözüm üzerinde. Şu anda ülkemiz gündüzü yaşıyor Gaga. Anlamaya başladım galiba.
Evet sen kıra dur, ben de blokları koyayım.
Bazı yerleri fazla kırmışım.
Hava kararmak üzere Gaga.
Yok ya, onları boş ver.
Hadi gidelim. Evde devam edelim.
O fazla kırdıklarını boş ver. Onu ben de yapıyorum. Arada.
Elma dünya olsun. Ha? Gaga, neden ısırdın? Elma senin olsun demedin mi Ege? Neyse. Ceviz dünya olsun, portakal da güneş. Gaga, cevizi neden kırdın?
Üç kişi olmuşuz. Şuraları yaptık arkadaşlar. Duvarları çektik.
Portakalı da ben yerim demedin mi Ege?
Kır bitmiyor lan bunlar.
Kır kır bitmiyor mu?
Ah Gaga, en iyisi defterde anlatayım.
Bir dakika oldu gibi yani daha. Yani olmadı o kadar.
Dünyamız güneşin yörüngesindeki gezegenlerden biridir. Kendi etrafında dönerken güneşin etrafında da döner.
Sen kır. Eğer hepsini kırdıktan sonra sen de şey yapacaksın.
Biz dünyanın bu hareketini hissetmeyiz.
Benim gibi koyacaksın bunları.
Çünkü gördüğümüz her şey onunla birlikte hareket eder.
Böyle babam kırmış.
Tabii ki ise. Dünyanın dönme hızı fark edebileceğimiz şekilde değişmez. Aniden hızlanmaz, yavaşlamaz. Birden dursaydı ya da hızlansaydı mutlaka fark ederdik.
Tamam bitti mi?
Güneşi bazen alçakta, bazen yüksekte görürüz.
Evet. Böyle sen şu anda benim daha yeni verdiğim bloğu koy.
Bu yüzden sanki güneş dünyanın çevresinde dönüyormuş gibi gelebilir bize.
Evet onu. Koy. Ben de koyuyorum.
Ege, şimdi daha iyi anladım sanki. Güneş, güneş dedim bak özledim.
Burayı bütün öyle yapacağız. Ve sonra bir sürü şey ekleyeceğim ben.
Ha, kamera nerede? Nerede, nerede?
Hatırladım. Sahilde unuttum heykeli. Kamera açık kalmış Gaga. Ha? Ne olmuş, ne olmuş? Gel izleyelim Gaga. Dünyanın döndüğünü gözlerinle göreceksin sonunda.
Niye sen gelip benim çalıştığım yerde çalışıyorsun ki anlamadım.
Ver sen o tarafı yap. Ha, vah vah. Şuraya çizgi çekiyorum. Baba bir durur musun?
Ya sen ne yapıyorsun? Gelip gelip benim çalıştığım yerde yapıyorsun ya.
Sen burayı yap. Sen burayı yap. Bak bak bak. Sen burayı yap.
Tamam sen git keyfine bak hadi istediğin yerde yap.
Ben burayı yap.
Ben istediğim yere yaparım.
Yapamazsın. Sen orayı yap, ben burayı yapacağım.
Allah Allah, gelip bana müdahale ediyorsun.
Geri sıfır kişi olmuşuz.
Hı?
Gene sıfır kişi oldu. Ya da benim bir şey de bozuldu.
Etrafındaki turu yirmi dört saatte, yani bir günde tamamlar.
İmkansız çünkü.
Böylece gece ve gündüz oluşur. Dünyanın güneşe bakan tarafında gündüz yaşanırken, güneşi görmeyen tarafında gece yaşanır.
Neyse. Varsanız varsınız artık.
Dünya kendi etrafında dönerken, güneşin etrafında da döner.
Bin aboneye özel canlı yayın arkadaşlar, bu haberiniz olsun.
Bir turu üç yüz altmış beş gün altı akrep, yani bir yılda tamamlar.
İsteyen gelebilir. Yani isteyen e, sohbete yazsın, sohbet açık.
Böylece mevsimler oluşur. Gaga, dünya dönüyor, dağlar, taşlar, ormanlar, ağaçlar, hepimiz dönüyoruz diye mırıldanıp geziyor. Dünyamız
Yani sohbete gelmiyorsa ses, ay ses diyorum. Sohbet gelmiyorsa vallahi ben <laughs> bilmiyorum. Bir kişi var şu anda yayında. Yani bir kişi olduğu için biraz şey.
E şimdi ne yapıyoruz?
Neyse şimdi ne yapıyoruz söyleyeyim mi? Neyse şimdi şey yapıyoruz. Ee, ne mi yapıyoruz?
Evet ne yapıyoruz?
Ee, şuraya labirent yapacağım.
Hem, hem.
Dur, labirent yapmayacağım şu anda. Şu anda ne yapsam?
Ama hiç uykum yok. Dün gece aralıksız mışıl mışıl tatlı tatlı uyudum.
Arkadaşlar sohbet yazın. <laughs> Ne yapayım diye.
Gözlerim de kızarmış.
Zaten bir kişi var da kim yazacak?
Tatlı tatlı derin bir uykudan.
Bir yukarıya çık da göster bakayım şöyle kutunun içinde.
Uykuyu sevmeyen
Evet, böyle simsiyah bir yer. Bir de burası kutu değil. Burası şey.
O yüzden de hava kurdum.
Arkadaşlar istiyorsanız size burayı göstereyim.
Uyumak için çok güzel
Burayı gösteriyorum.
Sessiz olurum, çıt
Şimdi şöyle.
Daha sonra devam ederiz arkadaşlar. Şu an herkes uyuyor galiba. Canlı yayınımıza çok fazla giren yok. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Neyse arkadaşlar, devam ediyoruz.
Ne oldu Gaga?
Şöyle gördüğünüz gibi böyle. Canlı bitince gelecek <laughs> galiba herkes. Bak son dakikalarda herkes gelecek. Şunu saat kaç? Hmm, tamam. Neyse bak şimdi buraya ne yapıyoruz söyleyeyim mi? Sen neredesin?
Çıktım ben.
Ha. Durma.
Bence sen de çık yani.
Ne çabuk uyandın Gaga.
Kimse yok ki.
Kimse yok mu?
Resim kağıdı almaya gitmiştim. Ses çıkarmayayım diye parmak uçlarımda yürüdüm.
Evet, kimse yok gerçekten. Yani o zaman gece de bir canlı yayın çekeriz.
Çekeriz yine ya, sen kapat.
Evet, bence de çekeriz. Neyse arkadaşlar. Ee, like atıp abone olmayı unutmayın. İkinci kişi de geldi canlı yayına.
Aynı yoldan da döndüm.
Ee, like atıp abone olmayı unutmayın.
Sesini mi duydun yoksa?
Ee, videoyu, ay canlı yayını kapatıyorum.
Hı, tamam çıktı.
Bay bay.
He.